Tekrar merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki tablodaki kutulara ardışık sayma sayıları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre iki bin üç yüz on yedi sayısı hangi harfin bulunduğu sütuna yerleştirilir diyor. Şimdi arkadaşlar önce bir tabloyu çözmemiz lazım. Tablodaki sayılar ne yapacak bize? Dikkat edin. K sütununa bakın bak. on ikiye bölümünden kalan bir, on ikiye bölümünden kalan bir veya on ikiye tam bölünüyor, on ikiye tam bölünüyor. Mesela devam ettiğinizde düşünelim. Ne oluyor? on sekiz, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Dikkat edin yine on ikiye tam bölünüyor. O zaman O zaman ben şu iki bin üç yüz on yedi sayısını on ikiye bir böleyim. Tamam mı arkadaşlar? iki bin üç yüz on yedi sayısını on ikiye bölersek bir kere var on iki, on bir, yüz on bir yaptı. Kaç kere olur? on kere değil dokuz kere olacak. yüz sekiz yaptı. üç kaldı. otuz yedide kaç kere var? üç kere var. otuz altı kalan bir. Yani on ikiye bölümünden kalan birmiş arkadaşlar. on ikinin dikkat edin bak. on ikinin bir katı, on ikinin iki katı, on ikinin üç katı, on ikinin yüz doksan üç katı burada bir yerde olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buradan sonra ne oluyor bak, yirmi dörtten sonra yirmi beş. İşte otuz altıdan sonra otuz yedi gelecek. Dolayısıyla on iki çarpı yüz doksan üç iki bin üç yüz on altı yapacak. Ondan sonra iki bin üç yüz on yedi yine K sütununda. Çünkü dikkat edin arkadaşlar bak. Hep on ikiye tam bölünenden sonraki sayı bir altına geliyor. on ikiye tam bölünen K'ya geliyor. Bu da K'ya gelecek arkadaşlar. Cevabımız K olacak. Harfin bulunduğu sütun K. Evet, devam. on çocuklu bir ailenin en büyük çocuğu olan Kerim elinde bulunan bilyeler ile ilgili aşağıdaki konuşmaları yapıyor. Elimdeki bilyeler sekiz kardeşim ile eşit olarak el-, elimdeki bilyeleri sekiz kardeşim ile eşit olarak bölüşürsek üç bilye artıyor. Yani elindeki bilyeler sekiz x artı üç gibi bir sayıdaymış. Elimdeki tüm bilyeleri beş kardeşime eşit olarak dağıtırsam, pardon arkadaşlar dikkat dikkat bak. Hemen soruda düşüyorduk bak. Elimdeki bilyeleri sekiz kardeşim ile eşit olarak bölüşürsek sekiz kardeşi var. Bir de kendisi dokuz olacak arkadaşlar. Yani dokuz x artı üç olacak, tamam. Elimdeki tüm bilyeleri beş kardeşime eşit olarak paylaştırırsam, bak buradaki kelime beş kardeşime paylaştırırsam hiç bilye artmıyor. Yani elindeki bilye sayısı beş y gibi bir sayıda. beşin katı ve dokuza bölümünden kalan üçmüş. Güzel. Kerim'in bilye sayısı yüzler basamağı dört olan üç basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre. Şimdi yüzler basamağı dört olan üç basamaklı bir doğal sayı. Tamam, şöyle bir doğal sayı alalım. Bu sayının onlar basamağındaki rakamın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır?
Şimdi burada kilit cümle arkadaşlar beşe bölünmesi hususu bakın. Dolayısıyla bu sayı dört A sıfır olabilir. dört A beş olabilir. Rakamları farklı falan filan demiş mi? Evet, dememiş arkadaşlar. Dolayısıyla bir de şunu unutmuyoruz. dokuz x artı üç, yani dokuza bölümünden kalan üç. dört artı A eşittir. Ne olabilir? dokuza bölümünden kalan üç ise on iki olabilir. Yani A sekiz olabilir. dokuz artı A yine on iki olabilir. A üç olabilir. E, sekiz artı üç nedir arkadaşlar? on bir olur cevap. Aşağıda verilen şekilde kutu içerisindeki sayı sağında bulunan çemberler içerisinde hiç artmayacak biçimde eşit olarak paylaştırılıyor. Ee, üçer basamaklı doğal sayılar olduğuna göre boyalı çember içerisindeki sayı en az kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi ben buradaki sayıyı şuradaki çemberlere eşit dağıtacağım. Peki bu dağıtımı yapacaksam arkadaşlar bu sayının bir, iki, üç, dört, beşe yani beşe bölünmesi lazım. Buradaki sayının dokuza bölünmesi lazım. Buradaki sayının da altıya bölünmesi lazım. Doğru mu? Pekala. O zaman beşe bölünecekse B dört A sayısı beşe bölünecekse A dediğimiz şey ya sıfır olacak ya da beş olacak. Bu bir. Peki sonra arkadaşlar A artı C artı üçün eşittir dokuzun katı olması lazım burada. Dolayısıyla A artı C eşittir ya altı olacak ya da A artı C eşittir on beş olacak, değil mi? Rakam daha fazla olamaz. Hani A artı C'yi A artı C'yi ben yirmi dört yapamam arkadaşlar. Çünkü iki rakamın toplamı en fazla on sekiz. Güzel. Devam edelim. Bununla ilgili de bunları bulduk. Şimdi üçüncü C B A'dayız. C B A'nın altıya bölünmesi lazım. altıya bölünme kuralı neydi arkadaşlar? üçe ve ikiye aynı anda bölünecekti. Hemen biz A'yı bulmuş olduk bakın. Niye? Çünkü ikiye bölünecekse A'nın tek olma ihtimali yok. A ne oldu? sıfır oldu. E, A sıfır olduysa A artı C'nin on beş olma ihtimali yok. O zaman buradan C eşittir altı oldu. Güzel. Ee, ne diyor bize? Kırmızı dairedeki, kırmızı boyalı dairedeki sayı en az kaçtır diyor. Yani B dört A sayısı en az kaçtır diyor arkadaşlar. Güzel. Pekala B'yi nasıl buluruz? B'yi de arkadaşlar şuradan buluruz. C artı B artı A eşittir üçün katı olacak değil mi? E, C'yi biliyoruz, A'yı biliyoruz. O zaman altı artı B eşittir üçün katı olacak. Buradan B ya sıfır ya da üç olur arkadaşlar. Dolayısıyla ha, altı ve dokuz da olur da bizden en az istediği için altı ve dokuzu almadık bile. E, üç basamaklı sayılar olduğu için de sıfırı alamadık. Mecburen üçü aldık. O zaman sayımızı yazalım. üç, dört, sıfır. Yani sayımız üç yüz kırkmış. Peki üç yüz kırkı beşe bölersek altmış sekiz olur. Cevap da Bursa olur.
Evet, devam. Aşağıda bir sinyalizasyon sisteminin işleyişi verilmiştir. Sistemdeki lamba numaraları ve renkleri yukarıdaki gibidir. Sisteme bir sayı girildiğinde bu sayı sistemdeki lamba numaralarından her hangilerinde hangilerine bölünüyorsa o lambalar altında belirtilen renklerde yanmaktadır. Güzel. Örneğin yüz sayısı iki, dört ve beş sayılarına tam olarak bölündüğü için mavi, kırmızı ve yeşil yanar. Evet, tamam. Sistemde dört basamaklı iki A beş B, iki A beş B sayısı girildiğinde mavi, mavi için ikiye bölünmesi lazım. Bu bir. Sonra yeşil, yeşil için beşe bölünmesi lazım. Bu iki. Sonra beyaz. Beyaz. Beyaz için de on bire bölünmesi lazım. Bu da üç. Şimdi arkadaşlar hemen beşten gidelim. Tamam, bu durumlarda ilk önce son haneyi bulmaya çalışın. beşe bölünmesi için B'nin sıfır ya da beş olması lazım. Ama aynı zamanda da ikiye bölünmesi için B'nin çift olması lazım. Mecburen B'nin sıfır olması gerektiğini bulduk. Yani iki A beş sıfırmış bizim sayımız. ikiyi ve beşi sağladık. Şimdi on birdeyiz. Artı, eksi, artı, eksi. Ne oldu arkadaşlar? Artı pardon eksi eksi eksi. Ne oldu? A eksi yedi eşittir on bir K. A buradan eşittir yedi çıktı arkadaşlar. A artı B'yi istiyor. yedi artı sıfırdan yedi olacak cevap. dört günde bir nöbet tutan asker ilk nöbetini çarşamba günü tuttuğuna göre on yedinci nöbetini hangi gün tutar? Şimdi arkadaşlar birinci nöbetini tuttu değil mi? Çarşamba günü, çarşamba günü birinci nöbetini tuttu. Şimdi on yedinci nöbet için on altı tane nöbet daha lazım değil mi arkadaşlar? on altı çarpı dört, her nöbet için dört gün lazım. altmış dört gün sonra tutar. E, altmış dördü, altmış dördü yediye bölersek haftada yedi gün var. dokuz, altmış üç, kalan bir. Yani yine çarşamba artı bir perşembe günü tutmuş olur. Devam. Bugün günlerden salı ve saat on dokuz otuz ikiyi göstermektedir. Buna göre bin iki yüz otuz dört saat yirmi dört dakika sonra hangi gündür ve saat kaçı göstermektedir diyor arkadaşlar. Şimdi bin iki yüz otuz dördü yirmi dörde bölersek on ikide yok, yüz yirmide beş kere var, yüz yirmi yapar. üç, otuz dört, bir kere var, yirmi dört, on saat yirmi dört dakika, on saat yirmi dört dakika. Yalnız elli bir gün daha var arkadaşlar.
elli biri yediye bölelim arkadaşlar. elli bir bölü yedi, yedi kere var kırk dokuz, kalan iki. Şimdi salı günüydü. iki gün geçecek. Çarşamba, perşembe olacak. Şu an perşembe, perşembe saat kaç? on dokuz otuz iki. Yalnız arkadaşlar on saat, on saat yirmi dört dakika daha var değil mi? Toplarsak arkadaşlar altı, beş, on dokuz, hani on dokuz pardon yirmi dokuz, yirmi dokuz diye bir saat yok. yirmi dörtten çıkartırsak yani bir gün geçecek, cuma olacak ve beş saat, yani cuma günü beş elli altı olur. Evet, aşağıda verilen oyun düzeneğinde oynanan bir seksek oyununda bir nolu bölmeden başlanarak bir, son, bir sonraki bölmeye ok yönünde hareket edilmektedir. Örneğin sırasıyla işte bu şekilde numaralar takip ediliyormuş. Sonra tekrar bire dönülüyormuş. Evet, sekizinci kez basılan bölme sekizdir diyor. Güzel. Bu oyunda baştan x'inci kez bastığı bölme dokuz numaralı bölme olduğuna göre x'in alabileceği üç basamaklı en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar dokuz numaraya basması için alternatifleri düşünelim. dokuz, sonra on dört numara daha eklenecek. Yani yirmi üç. Peki dokuz artı on dört K diyebilir miyiz arkadaşlar biz, biz buna? on dört K diyebiliriz değil mi? Peki K'ya biz burada kaç veririz? yedi versek yirmi sekiz oluyor. Evet. Ee, yedi doksan sekiz. Evet, K'ya yedi verirsek doksan sekiz oluyor. doksan sekiz dokuz daha ne olur arkadaşlar? yüz yedi. üç basamaklı en küçük yüz yedi olurmuş. Devam. Pasta mumları renklerine göre aşağıda verildiği gibi tekrar edecek şekilde sıralanmaktadır diyor. Buna göre sıralamada sol baştan dört yüz on dokuzuncu ve dört yüz yirminci mumlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Sol baştan, evet. Şimdi mumlar kaç hanede bir kendini tekrar ediyor, ona bakalım arkadaşlar. Bakın iki tane mor var. Tekrar iki tane morun yanına kadar iki, dört, altı, sekiz hanede bir kendini tekrar ediyor. Dolayısıyla dört yüz, dört yüz on dokuzu sekize bölersem ben, e, elli iki yapar arkadaşlar. Pekala, elli iki kere yani çarparsak dört yüz on altı yapar. üç tane mum kalır. Şimdi dört yüz on dokuzuncu mum mor mum ilk mumdan sonraki üçüncü, bakın. E, dört yüz on yedi, dört yüz on sekiz, dört yüz on dokuz yani bu oluyor. Ve dört yüz yirminci de onun yanındaki. Yani arkadaşlar galiba mavi ve turuncu. Mavi ve turuncu. Devam ediyoruz.
Bir asker on günde bir nöbet tutmaktadır. Üçüncü nöbetini salı günü tutan asker on beşinci nöbetini hangi gün tutar? Şimdi arkadaşlar üçüncü nöbetinden on beşinci nöbetine kadar on iki nöbet daha var. Yani on iki aralık daha var. Her nöbet arası on gün olduğuna göre on iki çarpı on eşittir yüz yirmi gün geçmesi lazım. E, yüz yirmiyi yediye bölersek arkadaşlar yedi, elli, elli, yedi kere var kırk dokuz, kalan bir değil mi arkadaşlar? Salı günü tutmuş, o zaman çarşamba günü olur bizim cevabımız. Devam ediyoruz. Tam on ikiyi gösteriyorken çalıştırılan bir duvar saatinin akrebi iki yüz yetmiş iki saatlik süre sonunda saat kaçı gösterir? Şimdi arkadaşlar iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş ikiyi yirmi dörde değil on ikiye bölüyoruz. Neden? Çünkü duvar saatlerinde periyot dediğimiz şey, yani tekrar dediğimiz şey on iki saatte bir olur. Pekala, iki kere var yirmi dört, otuz iki, iki kere var yirmi dört, kalan sekiz arkadaşlar. Evet, saat sekizi gösterirmiş. A B C üç basamaklı doğal sayısının yirmi beş ile bölümünden kalan yedi, dokuz ile bölümünden kalan üç olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada, e, yirmi beş, e, basit düşündüğünüzde çok kolay aslında. Nedir? Mesela bu A pardon pardon mesela üç yüz gibi, dört yüz gibi, yani son iki hanesi çift olanlar veya üç yüz yirmi beş gibi, üç yüz elli gibi, yani yirmi beş, sıfır, yirmi beş, elli, yetmiş beş şeklinde olacak. Ama kalan yedi diyor. Dolayısıyla mesela A sıfır yedi olabilir bizim sayımız. A otuz iki olabilir. A elli yedi olabilir ve A seksen iki olabilir arkadaşlar. Bizim sayımız. A'yı bilmiyoruz şu an. üçe böl, pardon dokuz ile bölümünden kalan üç diyor. O zaman arkadaşlar burada A direkt ne olacak? beş olacak arkadaşlar. beş. Niye? Çünkü topladığında on iki yapıyor. Burada ne olacak arkadaşlar? Burada da yedi olacak. Tamam. Burada ne olacak? on iki. Burada dokuz olabilir arkadaşlar. sıfır olamaz. Niye? Çünkü üç basamaklı bir sayı. Güzel. Burada ne olacak? Ee, on yapıyor. on yapıyor. iki olabilir arkadaşlar. on iki için iki olabilir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı beş, on iki, yirmi bir ve yirmi üç olur cevap. Evet. Yandaki saatte akrep ve yelkovan imalat hatasından dolayı normal saat yönünün tersine dönmektedir. Şimdi arkadaşlar bin beş yüz seksen beşi bin beş yüz seksen beş dakika olduğundan altmışa bölmek lazım. Kaç saat geçecek? iki kere var yüz yirmi, üç yüz seksen beş kaç kere var? altı kere var. üç yüz altmış, yirmi beş kalır. Şimdi yirmi altı saat ama dikkat edin arkadaşlar, geriye doğru yirmi dört saat gitti diyelim, aynı noktaya geldi. iki saat geriye gidecek. Bak saat ikide bir, iki. Tam on ikinin üzerine gelecek. Evet, akrep on ikiye geldi. Yelkovan da yirmi beş dakika geri gidecek. Zaten akrep, pardon, yelkovan yirmi beşteydi. yirmi beş dakika geri gidince ikisi de on ikiye gelir ve saat tam on ikiyi gösterir.